Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burak Ozcivit ve Fahriye Evcen tekne tatilinden çok güzel görüntülerini paylaşmış. Evet arkadaşlar, Burak Ozcivit ve eşi Fahriye Evcen teknesinden çok güzel görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşmıştır. Tatil boyunca çok güzel, keyifli anlar yaşayan güzel çiftimiz oğulları Karan'la beraber tatil boyu en güzel fotoğraflarını paylaşmışlar. Evet arkadaşlar, bu aralar birlikte sık sık görüntülenen güzel çiftimizden aşk dolu görüntüler sizlerle. Seve seve izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burak Ozcivit ve eşi Fahriye Evcen'de ve oğlu Karan'la gelen en güzel görüntüler sizlerle. Tekne tatilinden olan ve Bodrum'da geçirdikleri güzel tatil keyfinden en güzel fotoğrafları sizler için paylaşmış olduk. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın.